Ben öncelikle yine Behçet abiye, Mustafa Bey'e, Halil Doğru arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. O her zaman Delceli, yanımda, hiçbir zaman beni yalnız bırakmayan bir kişi. Ondan da Allah razı olsun, hepinizden Allah razı olsun. Ben artık hepinize hoş geldin diyorum, afiyet olsun diyorum. İyi konuşmalar.
Gelen başkanım ve bu akşamı bizlere hazırlayan Delice Köy'ün başkan ve yöneticileri ve tüm dağ yöresinin el üstünde tutulası insanları. Gerçekten çok e, cefakar ve fedakar bir şekilde çalışıyorsunuz. Bundan dolayı hepinizi canı yürekten kutluyorum. Önce konuşmama, selamlama konuşmama ayakta başlayıp ondan sonra müsaadenizle oturarak, nasıl olsa başkanım da uzunca bir söz verdi bana, istediğin kadar konuşabilir dedi. Artık siz nereye kadar sabrederseniz oraya kadar konuşacağız. Güzel bir süreçten geçtiniz, hepiniz buraya toplandınız. Bu arada yaklaşık bir ayı aşkın bir süre önce dernekler yönetmeliğinde ciddi bir değişiklik yapıldı. Dernekler lehine çok güzel düzenlemeler yapıldı. Bunlardan haberdar olmanız için aslında bütün planlamamızı Sayın Başkanım da söylediği üzere geçen ay yapmıştık. Ama Ankara'dan gelen acil bir davet üzerine o gün Ankara'da bulunmamız gerekiyordu. O yüzden öncelikle sizlerden özür diliyorum bu gecikme nedeniyle. Ama inşallah bu akşam hepsini birlikte telafi edeceğiz. Ben müsaadenizle oturmak istiyorum. Ee, istediğiniz zaman aklınıza takılan konuyla ilgili soruyu hemen elinizi kaldırarak, eğer elinizi göremezsem seslenerek verirseniz hemen o anda cevaplayalım. Ya not alın ya da hemen sorun, çünkü genelde unutulabilir. Bu konuda asla çekinmenize gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi üç Ocak tarihli resmi gazetede e, yayınlanmıştı. Dernekler yönetmeliğindeki değişiklikler. Malum derneklerin en çok yaptığı veyahut da vazgeçemediği yasa gereğince olması gereken husus genel kurullar. Genel kurulların duyuru şeklinde bir değişiklik yapıldı. Eskiden gazetede ilan ettiriyordunuz e, veyahut e, yazıyla duyuruyordunuz ya da cep telefonlarına mesaj atıyordunuz. Aslında cep telefonlarının mesaj sistemi yoktu. Ama biz yasayı biraz geniş yorumlayarak cep telefonlarına atılan mesajları da e, kabul etmiştik. Yeni düzenlemeyle dernek üyelerinize, eğer derneğinizin internet sayfası varsa genel kurul duyurusunu yine en az on beş gün önceden internet sayfanızda yayınlayarak duyurabilirsiniz.
Cep telefonlarına mesaj atabilirsiniz, e-mail adreslerine mail atabilirsiniz, yazıyla duyurabilirsiniz ya da herhangi bir gazetede en az yine on beş gün önceden genel kurulunuzu gündemiyle birlikte duyurabilirsiniz. Burada iki düzenleme geldi. Biri internet sayfanızda duyurma, diğeri ise cep telefonlarına mesaj atma. Yalnız cep telefonlarına mesaj atarken şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kesinlikle her üyenizin cep telefonu olması gerekiyor. Eğer her üyenize cep telefonu mesajı gitmiyor ise, yok ise o zaman o duyuruyu tam manasıyla yapmış sayılmıyorsunuz. O yüzden ya bütün üyelerinizin cep telefonlarını alacaksınız, hepsine duyuru yapacaksınız veyahut da diğer duyuru yöntemlerinden birini seçeceksiniz. Örneğin üç beş tane ya da on tane üyenizin e, cep telefonu yoksa bunları yazıyla duyurup diğerlerine cep telefonu mesajı da atabilirsiniz. Yani cep telefonu olmayan üyelerinize de duyurunuzu mutlaka bir şekilde ulaştırmanız gerekiyor.
Burada hemen bir şey sorabilir miyiz?
Tabii ki.
<clears throat> Cep telefonu olmayan üyeler için internet sitemizde duyurmak yeterli mi?
Sadece internet sayfası bile yeterli.
Yani oradan cep telefonu biz kullanmıyoruz.
Mesaj atmanıza gerek yok. Eğer internet sayfanız varsa internet sayfanızdan duyurarak da bu işi halledebilirsiniz.
Üye, üyelerin onu bilmesi bilmemesi bizi bağlamıyor artık.
Yasal olarak öyle. Yasal olarak öyle. Çünkü eğer bir kişi derneğimizin üyesi ise derneğin internet sayfasına, derneğin işte merkezine gelerek mutlaka ve mutlaka dernekle irtibat halinde olması gerekiyor. Eğer derneğinizin üyesi cep telefonunu değiştirmiş ve bunu size bildirmemişse yine derneği herhangi bir şekilde bağlamıyor. Yani kişiler dernekle olan bağını, bilgilerini güncelleştirerek olayla sıkı bir şekilde yapmak zorunda. Evet, yine dernekler yönetmeliğinde değişen bir husus. Genel kurulda biliyorsunuz daha önce ne yapıyordunuz? Bize genel kurul toplantı tutanağını getiriyoruz. Genel kurul sonuç bildirim formunu doldurup otuz gün içinde bize bildirme zorunluluğu vardı. Aynı zamanda e, genel kurul toplantısı yaptıktan sonra on beş gün içinde de derneklerin yetki belgelerini değiştirmeleri, yeni üyelerini belirleyip İl Dernekler Müdürlüğü'nden yetki belgelerini onaylatmaları gerekiyordu. Yine yapılan değişiklikler artık eğer tüzük değişikliği yapmamışsanız ya da derneği kapatmamışsanız zaten o sorun faaliyettir, ona hiç girmeme gerek yok. Tüzük değişikliği yapmadıysanız sadece genel kurul sonuç bildirim formunu otuz gün içinde doldurup bize getirmeniz yeterli. Toplantı tutanağını istemiyoruz. Ha, bu şey değil, genel kurulda toplantı tutanağı tutmayacaksınız değil. Genel kurul toplantısına mutlaka tutanağınızı tutacaksınız. Divan başkanı, divan başkan vekili ve katip onu imzalayacak. Onu kendi dosyanıza saklayacaksınız. Aynı oy pusulalarını sakladığınız gibi. Eğer Tabii kapalı usulde oy kullandıysanız, açık usulde oy kullanmadıysanız. O yüzden toplantı tutanağı tutacaksınız ama tüzük değişikliği yapmamışsanız toplantı tutanağını bize getirmeyeceksiniz. Sadece genel kurul sonuç bildirim formunu getireceksiniz. Bu arada doldurmuş olduğunuz dernek beyannamesi, genel kurul sonuç bildirimi, adres değişikliği, işte yönetimdeki değişiklik ve buna benzer tüm formlar değişti. Daha basit, daha anlaşılır hale geldi. O yüzden yirmi üç Ocak tarihinden itibaren tüm formları yeni şeklini elde ederek ya da doldurarak bize getirmeniz gerekiyor. Tabii eskisini doldurduğu, getirdiğinizde biz orada hemen e, bu işten haberdar olmayanlar için yeniden orada doldurtuyoruz, eksikliğini gidertiriyoruz ama hani şimdi orada hepinize tebliğ etmiş olduk bunu. O yüzden internet sayfamızdan yeni formları indirip oradan onları doldurup bize getirmeniz gerekiyor. Örneğin şu anda beyanname zamanı, biliyorsunuz bir Ocak'ta başladı. otuz Nisan'a kadar e, beyannamenizi vereceksiniz. Beyannamenin şekli de değişti. O yüzden yeni şekliyle beyannameyi doldurup bize getirmeniz gerekiyor. Diğer husus neydi? Yetki belgesi. Artık yetki belgesini kaldırdık. Yani kaldırdık derken şu manada kaldırdık. Yönetim kurulu asil üyeleri otomatik olarak makbuz kesmek için yasayla yetkilendirilmiş durumda. Yönetim kurulu asil üyeleri sadece. Onların makbuz kesmesi için bir yetki belgesi düzenleyip İl Dernekler Müdürlüğü'ne getirip onaylatmalarına artık gerek yok. Yönetim kurulunun tamamı makbuz kesebilir. Peki asil üyeleri, ama sadece asil üyeleri, yönetim kurulu asil üyeleri. Peki yetki belgesi nasıl devam ediyor? Eğer yönetim kurulu asil üyeleri haricinde birine yetki verdiyseniz, örneğin Dağder'de Mehmet Akça'ya. Mehmet Akça yönetim kurulu üyesi değil eskiden beri ama kendisine hep yetki belgesi çıkartılır. Neden? Dağder merkezinde sürekli olduğu için. Belki sizde de böyle uygulamalar var. Belki derneğinizin sekreteri var. Belki derneğinizden yönetim kurulu üyeleri haricinde sürekli olarak, gönüllü olarak dernek merkezinde bulunanlar var. Eğer bunlara yetki belgesi çıkartacaksanız bir yıllık çıkartacaksınız. O yüzden bunu alışkanlık haline getirin. Yıl sonuna kadar yetki belgesi düzenleyin. Alışkanlık olsun ki her yıl başında yetki üye olmayan kişilere yetki belgesi çıkartılması gerektiği yılbaşıyla beraber aklınıza gelsin. Yani böyle bir usul belirleyin kendinize. Yönetim kurulu karar alacak. Yetki belgesini düzenleyecek ama dernekler müdürlüğüne getirmeyecek. Yönetim kurulu bu konuda yetkili. Kendisi düzenleyecek, mühürleyecek, üyesine verecek bir tanesini, bir tanesini de kendi dosyasında saklayacak. Dernekler müdürlüğüne getirip onaylatmak yok. Yani yönetim kurulu tamamıyla bu konuda yetkili olduğu için artık hemen hemen yüzde doksan dokuz derneklerin artık yetki belgesi düzenlemeyecek. Yönetim kurulu üyeleri makbuzlarını rahatlıkla görev süresi sona erene kadar kesebilecekler. Zaten yeni yönetim göreve geldiğinde otomatikman onlar yetkili olacaklar. Evet, yetki belgesiyle ilgili kafasına takılan, soru takılan varsa.
Evet. Yine e, yurt dışından yardım almalarla ilgili ama daha çok onları e, geçiyorum. Defterlerle ilgili hususlar. Altı tane defter tutuyoruz. İşletme defteri, karar defteri, üye kayıt defteri, evrak kayıt defteri, alındı belgesi kayıt defteri ve demirbaş defteri. Altı tane defter tutuyoruz. Bu altı defterden iki tanesinin zorunlu olarak kullanılmasını kaldırdık. Artık demirbaş defteri ve alındı belgesi kayıt defteri dediğimiz, hani makbuzları aldığınızda bağış makbuzlarında kaydettiğiniz defterleri kullanılmasını kaldırdık. Artık zorunlu değil. Bu tarihten itibaren isterseniz alındı belgesi kayıt defterini ve demirbaş defterini tutmayabilirsiniz. Tutmamanız da tavsiyemizdir. Neden? Çünkü yasa gereğince eğer o defterleri yanlış tutarsanız, eksik tutarsanız para cezasıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. O yüzden bu iki defteri tutmayı hemen bırakabilirsiniz. Bununla ilgili yönetim kurulu kararı da alabilirsiniz. Almasanız da bizim için bir problem yok. Yani alındı belgesi kayıt defteri ve demirbaş defterini artık e, kullanmaktan kaldırdık. Ha, bu defteri atacak mısınız? Hayır. O defterlerinizi, eski defterlerinizi saklayacaksınız. Tabii defterler demişken e, tutulması gereken, yani defterlerde dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili bir iki e, hususu anlatmakta fayda görüyorum. Özellikle karar defterinde, işletme defterinde ve evrak kayıt defterinde her yıl sonu itibariyle defterlerinizi kapatmanız gerekiyor. Yani kararlara numara veriyorsunuz, evraklara numara veriyorsunuz evrak kayıtta. bir, iki, üç, beş, on neyse otuz bir